Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Altınbölme, ofis bölme duvar firması olarak sektörün ihtiyaçlarını karşılamak ve daha ileriye götürmek üzere sürekli yatırımlar yapıyor, ürünler geliştiriyoruz. Ülkemizde bir elin parmakları etmeyen, dünyada ise iki elin parmakları kadar olmayan firmalar ile aynı pazarı paylaşıyoruz. Ülkemizde son zamanlarda doğrama firmalarının bir takım alüminyumcuların cam bölme yapmak üzere profil sistemleri oluşturduğunu görüyoruz. Gene cam üreticilerin bir takım doğramacılardan profil alarak cam bölme satışlarını arttırmak için, cam satışlarındaki cam cirolarını arttırmak için cam bölme yapma hizmeti vermeye çalıştıklarına şahit oluyoruz. Altınbölme olarak otuz üç yıllık tecrübemizle biz modüler bölme duvar sistemleri kuruyoruz. Geniş ürün yelpazemiz ve gelişmiş mimari detaylara sahip minimalist tasarımlarla oluşturduğumuz ürünlerimizle her ihtiyacı kendi içinde kişiselleştirerek karşılıyoruz. Biz sistemlerimizle sadece cam bölme yapmıyoruz. Alanların akustik performansını iyileştiriyoruz. Biz dolu paneller ile cam bölme duvarların yanına ahşap bölme duvarlar inşa ediyoruz. Bölme içi kapı sistemlerimiz ile seçenekleri arttırıyoruz. Mimari tasarımcılara yardımcı oluyor, minimalist derzlerle detaylarda çözüm üreten, kendi içinde sistem geçişleri yapabilen opsiyonlar ile kişiselleştirme seçeneği sunuyoruz. Bu sayede her projeyi kendi içinde özelleştirmiş oluyor, birbirinin aynısı standartların dışına taşıyoruz. Biz ürün seçeneklerimizle, ürün çeşitliliğimizle ve tecrübemizle Alnoval hareketli bölme sistemlerini alanlara hareketlilik katıyoruz. Şekillendiriyoruz. Sadece bölmüyoruz. Tekrar tekrar taşıyıcı raylar içerisinde zemine dokunmadan hareket ederek mekanları ihtiyaca göre birleştiriyor veya ayırıp yeniden şekillendiriyoruz. Mimari tasarımcıların oluşturmak istediği konsepte, çizgilere ve yansıtmak istedikleri enerjiyi modüler ofis bölme duvar sistemlerimiz ile bir araya getirerek mükemmelliyeti sağlıyoruz. Biz camla bölme yapmıyoruz. Projelerde çözüm ortaklarımıza Altınbölme markası ve ekibiyle çalışma konforu sunuyoruz. Ürün know-how'ımızı onların kullanımına açıyoruz. Gerektiğinde Ar-Ge ekibimiz ile sistem geliştiriyoruz. Biz otuz üç yıldır siz aranıza duvar örmeyin diye modüler bölme duvar sistemleri tasarlıyor ve geliştiriyoruz. Aranıza duvar örmeyin.